Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar.
Şöyle alalım mı?
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Nasıl keyifler?
İyi bayramlar şimdiden.
Çok sağ olun size de. Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkürler. Yolculuk nereye? Çeşme bu.
Bodrum'a gidiyoruz.
Dizide.
Mardin'e gitmeden önce son bir tatil yapacağız.
<laughs> Aynen. Aha, nasıl geçti pandemi süresi peki sizin için?
3-4 günlük.
Neler yaptınız bu süreçte?
Vallahi nasıl geçsin? Biz de zaten erken sezon finali yaptık bildiğiniz gibi. Ondan sonra ben de eve kapandım. Biraz da açıkçası böyle eve de hasret kalmıştım Mardin'de. Ondan dolayı ailemle vakit geçirdim. Tabii hepimiz için zor bir süreçti. Şimdi bakalım yani inşallah biraz daha artık böyle yeni normal başladı. Biz de alışmaya çalışıyoruz. Bakalım Mardin'e gideceğiz.
Aynen. Peki tatilde evet.
Ondan sonra inşallah bu süreci böyle kazasız belasız geçen senenin hasarlarını atlatacak bir şekilde geçiririz. Niyetim bu.
İnşallah diyelim biz de. Peki bu tatil sürecinde pandemi biliyorsunuz devam ediyor. Bir önlemler alındı mı? Bir tedirginlik var mı hala?
Vallahi gittiğimde daha iyi göreceğim ama daha böyle yeni ofise gittim, konuştuk. Bazı tabii ki de önlemler alındı. Artık bütün setlerde zaten bununla ilgili yeni standartlar gelecektir. Biz de gideceğiz, göreceğiz bakalım. Yani şu an gitmeden bir şey diyemiyorum.
Aynen. Peki eve kapandığımız süreçte birçok kişi ekmek yaptı biliyorsunuz, mutfağa girdi. Sizin böyle bir meziyetleriniz var mı? Yeni keşiflerinizi keşfettiniz mi siz de?
Benim yok, sağ olsun annemin öyle meziyetleri var. O bana böyle çok iyi baktı. Biz de ekmek böyle tarzında bol bol focaccia yaptı annem. Focaccia yedik.
Peki iyi giden bir ilişkiniz var. En son bir fotoğraf paylaşmışsınız. Acaba bir evlilik teklifi mi yapıldı gibi durumlar oluyor.
Vallahi o öyle yorumlandı. Niyeyse de hep bir böyle bir oraya böyle bir evliliğe çekme gibi bir niyet var. Yok, bu tamamıyla çok bizim mutlu olduğumuz bir andı.
Özellikle fanlarınız.
Ben de onu paylaşmak istedim. Böyle o profilimde o enerjiyi yani bulundurmak istedim. Bu.
Aynen.
Bunun ötesinde bir şey değil.
Peki son olarak da biliyorsunuz yarın bayram. Unutamadığınız sizin bir bayram anınız var mıdır böyle çocukluktan?
Unutamadığım bir bayram anısı. Yani bütün o anılar hep çocukluğuma ait. Zaten böyle onunla ilgili de bir paylaşım yaptım. İnsan ister istemez bazen o eski bayramları arıyor. İnşallah bakalım yani bundan sonraki bayramlarımız, bu zaten geçen bayram pandemiden dolayı bayağı bir şey geçti. Herkes ailesinden, sevdiğinden uzak. İnşallah bundan sonraki bayramlar o eski bayramları aratmaz, değerini unutmayız.
İnşallah diyelim. İyi bayramlar.
Çok teşekkür ediyorum, ben uçağıma yetişeyim.
Tatil için Bodrum'u tercih ettiniz.
Evet.
Fahiş, fahiş fiyatlar var. Hani karşılaşsanız tepkiniz ne olur o fiyatlara?
Vallahi onu karşılaştığımda vereyim. Şu an bilemiyorum. Sen şimdiden korkuttun bizi yani. Bir gideyim, fahiş fiyatları göreyim, ona göre tepki vereyim.
Ona göre yorum yaparız.
Çok teşekkürler, çok sağ olun arkadaşlar.
Teşekkürler.
Tamam, kolay gelsin.